Vücudumuza yabancı bir organizma, bir madde girdiği zaman bağışıklık sistemi hücrelerimiz bunu hemen algılarlar. Bunu algıladıkları zaman ona karşı hem hücresel hem de çeşitli maddeler, proteinler yaparak ona karşı vücudumuzu korumaya çalışırlar. Virüslerde, örneğin koronavirüs, bu koronavirüs enfeksiyonunda önemi ortaya çıkan bir şey, vücudumuzun bağışıklık hücreleri tarafından yapılan antikor denen bir maddedir. Bu madde şöyle çalışır. Yabancı bir protein girdiği zaman vücudumuza, bu proteinin vücutta bulunan diğer proteinlerinden farklı olduğu çeşitli bu hücrelerin yüzeyinde bulunan algaçlar tarafından algılanır. Ve aynı bu proteini bloke edecek tam anahtar kilit usulü ona bağlanacak, yapışacak ve örneğin virüsün eğer bu proteinini hücreye tutunup içeri girmek için kullanacaksa bunu kapatarak artık hücrelere tutunamaz ve içeri giremez hale gelmesini sağlayacak proteinlerdir. Bunlara antikorlar adını veriyoruz. İşte biz aşı yaptığımız zaman, örneğin aşıyla korumak istediğimiz zaman ne yapıyoruz? Virüsün kendisini değil, bu içeriye girmekte kullandığı proteinini üretip vücuda aşı olarak veriyoruz. Ve vücudumuz önceden bu proteini bloke edecek, bağlayacak antikorları vücudumuzda oluşturuyor ve bunu yapan çok fazla hücre artık vücudumuzda bulunuyor. Bu nedenle aşı yapılmış bir kişinin vücuduna yeni bu asıl virüs enfeksiyon etkeni girecek olursa onu hemen vücutta zaten bulunan bu antikorlar bloke ettiği için hastalık yapamıyor etken. Böylece aşıyla hastaları korumuş oluyoruz, insanları korumuş oluyoruz.